Oğlum yavaş lan yavaş. Bütün masayı yedin arsız.
Ama baba ya açım.
Açmışmış. Kalk, kalk gözüm görmesin seni. Kalk, kalk. Hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle.
Hayırdır hacının durumu nasıl?
İyi, iyi Kahya Sadık. Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Ha.
Kayınbabam çok iyi maşallah. Eski toprak ne de olsa. Maşallah.
Ay çok şükür.
Mustafa Ali abim sayesinde kurtuldu kayınbabam.
O ne demek şimdi?
Hacı babamın kalbi oralarda dayanmazmış. Tıkalı damarı varmış. Oralara gitse kalıverirmiş maazallah.
Ay, Allah korusun. Her şerde bir hayır var.
Şer mi?
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Seyfettin aslanım. Mustafa Ali mi kaldı babanın yanında?
He, doktoru kandırdı. Benim grip olduğumu söyledi, o yüzden doktor beni çıkardı. Yoksa tabii ki ben kalacaktım. Bırakır mıyım babamı hiç? 25 senedir kim yanında?
Yalanın bini bin para tabii. Olmaz canım bu kadar da.
Bir şer olduk, bir yalancı olduk. Oo, bakalım daha neler olacağız. Neyse, ziyanı yok. Oğlum, hadi canım. Şu arabadan bavulları getir de üzerimizi değiştirelim bari.
Anne yine mi ben ya?
Oğlum, hadi canım, hadi.
Halil, Samim yardım edin çocuğa.
Hadi eniştem hadi.
Afiyet olsun.
Sen aç mısın?
Ben bir şeyler yiyeyim ben de.
Ya sen niye geldin?
Dedim ya oyun yaptı hayırsız.
Allah Allah, oyun yaptıysa oyunu yutmadığını göster. Kalk git. Madem seni içeri almıyorlar, kapısının önünde bekle. Yani meydanı onlara mı bırakacaksın? Safın belli olsun.
Doğru diyorsun kız. Hakikaten ben niye geldim saf gibi? Ara ara girer çıkardım odaya. Babam yanında olduğumu hissederdi.
Samim, şunu bir tutar mısın ya?
Samimo. Ben Halim.
Ya karıştırman normal. En son 15 sene önce gördük birbirimizi ya. Canberk, sen ne yapıyorsun görüşmeyeli? Anlat.
Oğlum şimdi size 15 senenin özetini mi yapayım ya? Herkes ne yapıyorsa onu yapıyorum. Yani mesela şu anda kendimi bir tuhaf hissediyorum.
Nasıl yani? Bir tuhaf hissediyorsun.
Aslında normal hissediyorum diyor abicim. Zaten kendisi tuhaf bir kimse olduğu için onun normali de bu.
Allah sesli güldüm bak ya, iyi espri bu. Yalnız bak ikisi 100 kilo falan geliyor. Biz kontuarda hep kiloya geçiyoruz. Fazla fazla para ödüyoruz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.